Merhabalar, ben Beste Söyler. Veri Bilimi Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün üniversite kütüphane veri seti üzerine gerçekleştirdiğim görselleştirmeleri ve grafikleri size sunacağım. Öncelikle temel amacım kütüphanenin 2020 ve 2024 yılları arasındaki 5 yıllık süreçte nasıl kullanıldığını anlamaktı. Çünkü veri seti karmaşık bir yapıdaydı, öğrenci bilgileri, kitap detayları ve işlem geçmişi farklı tablolardaydı. Yani aslında bu dağınık yapıyı daha anlamlı bir hale, herkesin anlayacağı bir biçime sokmak. Şimdi genel tabloya bakarsak, incelediğimiz dönemde 15.000'in üzerinde, yani yaklaşık 15.000 kitap ödünç alma işlemi gerçekleşmiş. Hemen altındaki karta bakarsak da öğrenciler aldıkları kitapları yaklaşık 13-14 gün arasında elinde tutmuş. Yani aslında bu bize bu kütüphane sirkülasyonunun 2 haftalık periyotlarla gerçekleştiğini ve yani kitapların raflarda tozlanmadığını, aktif kullanıldığını gösteriyor. Şimdi zaman grafiğine bakarsak burada her ayda ve her yılda ne kadar işlem sayısı olmuş onları görebiliyoruz. Bu şekilde bakarsak hangi aylarda ve hangi yıllarda pik yaptığını, azaldığını burada gördüğümüz gibi. Mesela Temmuz ve Ağustos ayında çok az bir alım olmuş çünkü neden? Yazın. Aralık ayında ise pik olmuş çünkü finallere yakın bir dönemde olduğu için kitap alımları artmış. Buradan bu yorumu, çıkarımı çıkarabiliriz. Burada ise sütun grafiklerinde merkez, yani kütüphanelerin şubelerini ve sınıfları kıyasladım. Merkez kütüphane zaten bence beklendiği üzere baskın olmuş ve imleci üstüne getirdiğimizde tam rakamları görebiliyoruz. Sınıflarda ise birinci sınıflar daha fazla kitap alımında bulunmuş. Genel olarak rakamlar birbirine yakın olsa da en az alım 4. sınıf, en fazla alım ise 1. sınıf olmuş. Şimdi bu tabii ki ilk tabloya baktığımızdaki genel görünümdü. Ama bunları tabii ki özelleştirebiliriz. Ben merkez kütüphanesine sadece bakmak istiyorsam bu şekilde sadece merkez kütüphanesinin verilerini görürüm. Yine pik, ama bu grafiklerde pik yaptığı ve azaldığı dönemler genelde aynı oluyor. Aynı şekilde mühendisliğe bakabilirim yine. Tıp bakabilirim bu şekilde verilere. Veya bunlara, şubelere dokunmam, sadece sınıflara bakabilirim. Ve şuna odaklanmanızı istiyorum. Buradaki pasta grafiğine bakacak olursanız birinci sınıflar, ikinci sınıflar ve üçüncü, dördüncü sınıfların hepsi oranları değişmiyor. Sadece sayıları azalıyor. Yani her zaman edebiyat türü fazla okunmuş, her zaman pardon fazla okunmamış, az okunmuş, her zaman sosyal tür fazla okunmuş.
Aynı şekilde bunu yıllar içinde yapabiliriz. Genel son 5 yıla bakmak istemiyorsak da aynı şekilde 2024 bakmak istediğimiz yıla tıklayarak verileri görebiliriz. Buradan hangi yılda en çok kitap kütüphane kullanılmış? 2024 mesela. Bunu görebiliriz. Evet, sonuç olarak bu tablolarda gördüğümüz şey sadece işte hangi şube daha fazla kullanılmış, hangi kitap öğrenciler tarafından daha çok okunmuş değil. Aynı zamanda bu verileri işleyerek bütçe yönetimi yapılabilir ve personel optimizasyonunun yapılacağı bir dashboard ortaya çıkarmış oldum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hayır, bu değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.